Merhabalar, Dış Minnaklar Podcast'imize hoş geldiniz. Podcast'imizin ilk bölümünde gerçekten kimmiş bu dış minnaklar konusunu birazcık açalım istiyoruz. Çünkü aslında biraz da şöyle düşünüyoruz. Bu dış minnaklar sözünü biz güzel ülkemizin popüler kültürü sağ olsun icat ettik ama kastettiğimiz şey aslında uluslararası ilişkiler. Dışarıda olan bitenlerin içeriye, içeride olan bitenlerin dışarıdan tekrar içeriye olan yansımalarıyla ilgili olan konular. Biz Türkler bu konularda konuyu basite indirgemeyi çok seviyoruz. Ama bu dış minnaklar meselesinin popüler kültürde yeri de bu kadar varken Bahadır Hocam sen bizi kimmiş bu dış minnaklar, biz kimi kastediyoruz, bize oradan aydınlatmaya başlarsan süper olur.
<laughs> Çok teşekkürler. Ya bu komik bir konu tabii. Yani dış mihraklar, dış minnaklar. Genelde siyasetçiler ülkede işler iyi gitmiyorken dış etkenleri işaret ederler. Bu iyi bir şeydir. Toplumlar çoğu zaman anlamadıkları veya daha iyi anlatılmayan konularda kafalarında bir yere koyarlarsa aslında konunun başka boyutları da varmış falan çıkar ama öyle bir tartışılıyor ki bu Türkiye'de bazen. Tabii ki uluslararası ilişkiler önemli. Dünyada çok değişik güç odakları var. Bunlar arası ilişkiler değişiyor falan ama sürekli buna bağlamak. Bir karikatür vardı. Sanıyorum Leman'da mıydı? Uykusuz'da mıydı? Kahvehane, birahane ortamı. Obama gelmiş. Orada işte <laughs> diğerleriyle falan Obama'ya bir laf anlatıyor birileri. Diyor ki Amerika'yı aslında sen yönetmiyorsun abi diyor. Çok büyük bazı aileler var. Onlar yönetiyor diyor. Obama da eyvah ya vallahi mı kim falan diyor. İşte diyor Rothschild'ler var diyor. Illuminati var diyor. İşte Rockefeller'ler var filan. Vay anasını diyor Obama. İyi ki gelmişim buraya ya. Baksana diyor neler öğrendim filan. <laughs> Yani işte bu komik konu tabii. Böyle bir şey.
Biz böyle giderse bu şey, bu kavramla uluslararası ilişkilerin gidişatını da değiştirecekmişiz diye korkuyorum yani. Her şeyin sorumlusu dış minnaklar yani.
Tabii yani şimdi şöyle, uluslararası ilişkiler günümüzde günlük hayatı doğrudan ilgilendiriyor. Günlük hayatta uluslararası ilişkiler. Bunun çok nedeni var, üzerinden geçebiliriz. Kuşkusuz. Fakat bir takım gizli kararlar alınıyor. İşte Lozan Anlaşması işte bir yüz yıl içinde bitecekmiş. Arkasından işte bizim işte petrol varmış, aslında onu çıkartmıyormuşuz. Veya Türk lirası çok değer kaybetmiş. İşte bunun nedeni de birileri gelmiş bir yerde Washington'a toplanmışlar, karar almışlar. Şu kişi iktidara bu getirmiş, arkasında bu varmış, o devirmiş. Bunlar gerçekten tabii ki çok yüzeysel konuları anlatmayan. Her tabii bu tip böyle hurafede olduğu gibi içinde zaman zaman doğru bir takım veriler oluyor. O doğru verileri alıp birbiriyle ilişkilendirip komplo teorileri yaratmak ise dünyada her ülkede olan bir yetenek. Türkiye'de de bol miktarda var bu yeteneklerden. Bir işe yaramıyor. Çünkü gerçeği anlatmıyor. Uluslararası ilişkilerde etkili olan çevreleri ve güç odaklarını da o haiz olmadıkları, sahip olmadıkları bir etkiye getiriyor.
Bir de bence şöyle bir şey de yapılıyor. Bu dış minnaklar aslında popüler kültürde bu kadar çok dalga geçilmesinin bir konusu da aslında gerçekte olmayan, dolayısıyla doğrudan da saldıramayacağımız, yani görünmeyen bir düşman, bilinmeyen bir düşman.
Dolayısıyla hani adresini bilsek hep beraber kalkıp gideceğiz ama bilmiyoruz da. Gizli kapaklı, gücümüz de yetmez ama kesinlikle sorumlusu biz değiliz demeye yarayan insan psikolojisinde de en sevdiğimiz şeydir zaten. Sorun bende değil sende.
E, e, çok doğru. <laughs> Ha, tabii o hem de nasıl. Bir de tabii soyutlaştırma var. Yani so, ve bu başka ülkelerde de oluyor.
Kesinlikle. Uzaklaştırma.
Mesela İngiltere'de bu tabloid basını denen basın, magazin basını bir dönem hükümetin de içinden de bazı popülist politikacıların her yoluna gitmeyen şey için İngiltere'nin de üyesi olduğu bir Birleşik Krallığın Avrupa Birliği'ni çok suçlar. Ya biz işte biz yapmadık bunu, Brüksel yaptı derdi. Brüksel yaptı. Bunu başka A B ülkelerinde de görürsünüz.
E, Brexit de biraz buna döndü.
Evet. Brexit de bunun sonucunda başka dezenformasyon kampanyalarıyla çıktı falan ortaya.
Aynen.
Şimdi orada tabii şöyle bir şey var. Politikacılar yerel, ulusal olarak bunu yapıyorlar ve işte dış minnak mihrak olarak Brüksel'i işaret ediyor. Paris'teki, bilmem Viyana'daki, Varşova'daki, Londra'daki, işte Avrupa Birliği ülkelerindeki. Fakat halkın önemli bir kısmının iyi bildiği, bir kısmını bilmediği için belki de tabiri caizse yediği konu şu. Ya o Brüksel'de alınan kararda onlar da var.
Kesinlikle.
Masanın etrafında var. Çoğunda da veto etkisi var. Kendi bürokratları, kendi bakanları, kendi par- parlamenterleri hepsi orada oluyor. E, o kararı gayet de iyi biliyorlar. Bazen kendileri istemiş oluyor. Bir de zaman geliyor bir an e, o politikacılar bir kararı Avrupa Birliği ile ilgili önemli bir kararı anlatmaya çalıştıklarında abi bakıyorlar Avrupa Birliği ile ilgili olumsuz bir intiba yaratmışlar toplumun bir kesiminde. Kendi komplo teorilerinin kurbanı oluyorlar. Türkiye'de ise milli menfaat açısından çok tehlikeli bir yere gidebiliyor bazen.
Çok doğru. Kesinlikle. Aslında kavramın gerçeğini, gerçek anlamını bozmamak. Yani evet, popüler kültüre taşımak, bunların konuşulmasını sağlamak çok doğru ama biz dış minnakı icat etmiş kültür olarak aslında uluslararası ilişkiler kavramının çarpıtılmasına da sebep oluyoruz. Bir disiplin, bir bilim dalı olarak. Halbuki biz dış minnakı icat edenler olarak uluslararası ilişkilerin de bir ana dal olarak icadında bu toprakların çok büyük bir rolü var değil mi Bahadır Hocam?
E, tabii yani aslında uluslararası ilişkiler, yani diplomasi olarak tabii baktığımızda, yoksa çok eskiye gideriz. Gideyim mi Homo sapiens'e, gitmeyeyim.
Ki Homo sapiens'e kadar gitmeyelim. O zaman başka ilişkiler konuşmak zorunda kalırız.
<laughs> Ee, bir gün Homo sapiens Neandertal'le karşılaşmış, işte uluslararası ilişkiler doğmuş falan. <laughs> Ee, yok tabii ama gerçekten yani devletler birbirleriyle ilişkileri çok olmuş. Roma İmparatorluğu kuruluyor, işte Hindistan Yarımadası'ndaki o medeniyetlerle ilişkileri, Mezopotamya devletlerinin zaten daha önceden Yunan devletleri, Spartalılar, Atinalılar, bütün bunlar arası önemli ilişkiler var. İşte Orta Asya'daki büyüyen, tüm gelişen işte Türkofon halkların var. Fakat yani anladığımız anlamda diplomasinin aslında başlangıç noktalarından biri Venedik'in. Venedik o zaman çok önemli bir ticaret merkezi, ekonomik güç Akdeniz'de ve bu işte yedinci yüzyıldan on ikinci yüzyıla doğru uzanan o çerçevede yavaş yavaş en yakın ilişkide olduğu o zamanki Konstantinopolis'te, yani bugünkü İstanbul ile Roma İmparatorluğu'nun başkentiyle, yani Bizans diyoruz şimdi ama yani Bizans değil, hatta Doğu Roma'da değil, kendilerini hep Roma İmparatorluğu olarak görmüşler.
Bizans.
Romalı onlar. Osmanlı'da zaten Osmanlı Sultanı da kendilerini Rum Sultanı olarak görmüş fetihten sonra.
Olarak görmüşler. Doğru.
Yani o kavramda ki Roma İmparatorluğu'nun başkenti ve ilk kalıcı yerleşik büyükelçileri buraya gönderiyorlar. Yani bugünkü İstanbul'da Venedik büyükelçileri var. Kalıcı olarak yerleşiyorlar bir süre sonra. Sonra da Osmanlı İmparatorluğu nezdinde büyükelçi olmaya devam ediyorlar.
Yani Beyoğlu'ndan tarihi Yarımada'ya doğru bakarsanız iki çanak vardır. Biri Venedik'in rakipleri olan Cenevizlerin Galata Kulesi, orası Cenevizlerin. Öbür çanak ise bugünkü işte Cihangir, İtalyan Büyükelçiliği, Fransız Büyükelçiliğinde olduğu o çanağa bakarsanız oradan aşağıya Galata Port'a doğru inen işte Tophane falan, orası da Venedik'in yeri. Ve orada Venedik Sarayı şeye doğru işte o zamanki
Ne güzelmiş o günler. Toplam iki tane dış minnak varmış. Bugün
E, toplam iki tane dış minnak var ve hatta işin ilginci onlara da bir isim takılıyor hemen. Çünkü Venedik bir cumhuriyet, Venedik dükleri var, ona bey diyor Osmanlılar. Venedik beylerinden biri Girit'ti. Bir Osmanlı tebaası bir kadından olan bir oğlunu büyükelçi atıyor. O işte orada Venedik Sarayı'nda işte bir takım şeyler yapıyor, diyor, davetler düzenliyor filan. Osmanlı paşaları kayıklarla geçiyorlar şu bu. Beyin oğlunun muhiti, Beyoğlu oradan başlıyor.
Beyoğlu ismi oradan geliyor.
Evet. Sonra tabii uluslararası ilişkiler evrimle devam ediyor. Tüm ülkeler Osmanlı'da, işte Paris'te, Viyana'da büyükelçilikler açıyor. Osmanlı İmparatorluğu'nda büyükelçilikler açıyor ama yani dış ilişkiler, uluslararası ilişkiler on dokuzuncu yüzyılda Hegel'in de dediği gibi prensin özel alanı, yani yöneten kimse, bir ülkeyi en baştaki kişi onun özel alanı gibi toplum daha kopuk uluslararası ilişkilerden. Daha çok ekonomik çevrelerin talepleri oluyor. Gümrüklerimizi koru, vergilerimizi koru, sınırlarımızı koru gibi ve bunun Fransız devrimi, Amerikan devrimiyle de alakası var. Fakat yirmi birinci yüzyılda, hani atlayarak yirminci yüzyılda atladım, uzatmayalım.
Süper, iyi atladık.
<laughs>
Hemen burada bir şey sormak istiyorum. Tam olarak aslında biz bu podcast'i niye yapıyoruz? Çünkü biz bu kavramları dışsallaştırarak, magazinleştirerek, mizahileştirerek bir taraftan konuşulmasını kolay hale getirsek de bir taraftan da aslında gerçek anlamda konuşulmasının da önüne set çekiyoruz. Dış minnaklar deyip reddedemeyeceğimiz, konuşmak durumunda olduğumuz büyük meseleler var. Ve bütün bunlar gündelik hayatımızı, ilişkilerimizi, iletişim biçimlerimizi, tüketim alışkanlıklarımızı, aklımıza gelen her şeyi, siyasetimizi, politikamızı etkiliyor. Dolayısıyla biz aslında bugünkü anladığımız anlamda uluslararası ilişkilerden ne anlamalıyız? Yani bunu sadece milletler arası bürokratik, diplomatik ilişkiler olmadığını, başka bir piyasada olan bir şeyin buradaki piyasayı etkilediğini, başka bir ülkedeki ürünün fiyatının buradaki ürünün fiyatını etkilediğine kadar kavramsal, duygusal her şeyin aslında bir domino etkisi gibi küçülen dünyamızda yirmi birinci yüzyılda neden biz bunları bilmeliyiz ve konuşmalıyız?
Çok doğru. Yani bugün uluslararası şirketleri bırakın, artık daha orta ölçekli küçük şirketlerin bile yönetim kurullarında veya yönetim katmanlarında artık jeopolitikin ne kadar önemli olduğu, jeostratejik analizin ne kadar önemli olduğu konuşuluyor. Pandemi böyle bir konu, uluslararası ilişkiler konusu.
Kesinlikle.
İnternetle başlayan, bugün artık yapay zekayla devam eden, kuantum bilgisayarıyla daha da hızlanacak olan, uzay teknolojisi hızlanan tüm bu dijital dönüşüm, zira yeşil dönüşüm aynı şekilde tüm dünyamızı etkiliyor ve diplomasinin de ana konularından biri. İşte Rusya savaşı, enerji konuları, Çin'de neler üretiliyor, burada neler üretiliyor, bütün bunlar artık günümüzün temel konuları. Yani uluslararası ilişkiler O diplomat bunu dedi, o gitti Cumhurbaşkanı şunu söyledi gibi dar konular. Hatta ticaret, bildiğimiz eski ticaret ve gümrük tarifeleri müzakeresinin çok ötesinde bir noktaya geldi. Ben de bazen araştırma geldiği zaman önüme ne kadar iyi okumadan önce mesela Avrupa Birliği ile ilgili geçen gün birkaç tane makale geldi.
Kesinlikle.
Arama kısmından önce, okumadan önce yüzeysel bir şey belki yaptım ama birkaç tane sözcük girdim. Türkiye A B ilişkileri günümüzde nasıl? Bunu anlatıyor Avrupa Birliği ilişkileri. Baktım şu sözcükleri kullanmış mı? Dijital kullanmamış. Yeşil kullanmamış. Finans kullanmamış. Hatta hukuk devleti, insan hakları.
Bunlar olmadan küresel ilişkiler olur mu?
O zaman Türkiye A B ilişkilerinin neyini? Şu gitti, bu gitti. Onu, yani bunlar çok yüzeysel kalır. Ee, e, magazin olma, magazin bile olmuyor çünkü magazinde bile aslında e, meraka hitap eden konular olacaksa onun da içinde gerçekler olmak zorunda.
Magazin oluyor o zaman. <laughs> Evet, hala bir, bir heyecan olur. <laughs> Evet. Ben bir anekdot paylaşmak istiyorum. Bu uluslararası ilişkiler meselesini siyasetten soğuyan nesiller artık bu tip konulardan maalesef size bahsettiğiniz derinlikte tartışılmadığı için de aslında biraz soğuyan nesiller var bugün maalesef e, dünyamızda.
Evet.
Sadece bizim ülkede değil, her yerde. Ben Yale Üniversitesi'nde okurken Polonyalı bir arkadaşım vardı ve kendime çok kızdığım bir şey fark etmiştim orada. Benim bir Türk vatandaşı olarak muhalefet ettiğim bütün konular aslında sistematik olarak Türkiye'den çok önce Polonya'da yaşanmış.
Aa, çok ilginç. Ne, ne mesela?
Yani hatta şunu söyleyebilirim size, aynı kitaplar yazılmış. Yani bir ülke diktatörlüğe doğru nasıl gider konusunda on beş adımda işte yargının bağımsızlığı nasıl yok edilir gibi benzer sistematik şekillerde bunlar farklı ülkelerde pratik edilen, yani nasıl demokrasinin bir takım pratik kaideleri var, nasıl uygulanacağına dair bir takım kurallar, yöntemler, yordamlar var aslında. E, muhalefet ettiğimiz konuların da kendi içinde sistematikleri var ve biz bu uluslararası ilişkiler kavramına aynen söylediğiniz gibi o dedi bu dediden öte bir yerden bakmadığımız sürece bunları göremeyiz. Bunları göremezsek de bütün bunlar başımıza ilk defa bizim geliyormuş gibi zannedip toplumların psikolojisinde depresyonu daha fazla iten bir şeye sebep. Oysa ki İsrail'de geçen gün yapılan protestoda Türkiye gibi olmak istemiyoruz diye pankart açtılar.
Güçlü bir görseldi.
Kesinlikle öyle. Biz Trump seçilmeden önce gazeteye ilan verdik. Yani emin misiniz? Yani bizim başımıza gelenleri bir daha düşünün gibi.
<laughs> E tabii yani akıllı telefonlar olmasa milyonlarca göçmen yolunu bulup finansal olarak birbirleriyle anlaşıp para transferlerini yapıp yollarını bulup sosyal olarak bir araya gelip belki de terk etmedikleri ülkeleri Orta Doğu'da terk edip sınırları geçip Türkiye'ye geçip denizlerden falan, yani bu çok olmaya bir olmazdı.
Kesinlikle.
Yani uzmanlara göre sahadaki akıllı telefon teknolojisinin patlamasından hemen sonra o iç savaşların ve insanların maalesef o dramatik bir şekilde ülkelerini terk etmeye iten koşulların oluşması yeterli olmazdı. Teknoloji de ve tabii dünya tarihi değişti. Yani o göç akımı olmasaydı, yani Türkiye üzerinden Suriye'den, Irak'tan gelenlerin yaşanan göç akımı dünya tarihinin, dünya tarihinin en kalabalık ve en hızlı göç hareketi oldu. Ve olmasaydı belki Trump daha az oy alacaktı. Çünkü onun da istismarını yaptı.
Kesinlikle.
Belki Brexit olmayacaktı.
Zaten göç tüm dünyada politikayı ve siyaseti dönüştürüyor.
Belki Türkiye farklı bir yerde olacaktı.
Bu sadece bize has bir şey değil.
Evet.
İşte biz bize has olduğunu düşündüğümüz her durumda Dış minnakları anlamayı reddettiğimiz her durumda aslında kendi köşemize sıkışıyoruz. Kendi köşemizde bütün bunların sadece bizim başımıza geldiğini düşünerek daha da beter hissediyoruz. Oysa ki biz bu podcast'ı niye yapıyoruz diye bir daha altını çizeceğim. Evet. Bu dış minnakları anlamak zorundayız değil mi Bahadır Hocam?
E kesinlikle. Hatta yani demin söylediğin şey de çok ilginç. Aklıma takıldığı için şey yapacağım. E, bu Polonyalı arkadaştan bahsettin Yale'da. Ben e, Amerika'da exchange student, değişim öğrencisi olarak bir yıl geçirdim. İşte A F S bursuyla. Orada benim gibi gelen Şilli vardı. En ortak konularımızdan biri sizdeki askeri rejim, bizdeki askeri rejim. Vay, Pinochet de mi onu yaptı filan.
Kesinlikle. Bunları anlarsak eğer bunlardan daha az korkarız, bunları daha iyi çözeriz. Bunlarla ilgili daha az sinirleniriz, bunlara çok daha sağduyulu yaklaşırız. Mesela ben yine Yale'den bir örnek vereceğim. Perulu bir arkadaşım. Onların çevre sözleşmesine imza attıkları bir durum var. Bizim de İstanbul Sözleşmesi'ne imza attığımız durum aynı şekilde. Birebir aynı süreç ilerlemiş, imza atılmış ama onaylanmamış, onaylanmamış, onay ve bir anda neredeyse aşağı yukarı aynı zamanlarda önce Peru bu arada, onlar bizden bir at başı önde, sonra biz sözleşmeden çat diye çıkmış hükümetler. Ya bunlar bile bizim aslında kendi yaşantımız içerisinde daha iyi anlamamız gereken şeyler. Halbuki biz bunları bu kadar her şeyin birbirine bağlı olduğu bir iletişim çağında yeterince anlamıyoruz gibi geliyor bana.
Evet, çünkü veri gerek, refleksler gerek, konuları bütün büyük merak gerek, çok önemli bir değer.
Merak gerek. Kesin.
Yani merak etmeden zaten hiçbir şey olmuyor. İnsanlık tarihi merakla.
Kesinlikle. Biz de bu podcast'te merak eden herkesi bekliyoruz. Her bölümde bir dış minnak veya birkaç dış minnak konuşmak üzere hepinizi bekliyoruz.
Hoşça kalın.